Herkese merhabalar, ben Tolga Gerger. Geçtiğimiz günlerde Attilâ İlhan hakkında şöyle bir paylaşıma denk geldim. Doğruluğu ya da yanlışlığından ziyade İlhan'ın fikirsel dünyası içinde bu tarz düşüncelere olduğunu üç aşağı beş yukarı biliyorum. Ben Attilâ İlhan'ı ilk Bıçağın Ucu kitabıyla tanımıştım. Eşsiz bir eserdir, takdir edersiniz ki. Hatta roman şu cümleyle biter. Derin bir cumhuriyet sessizliği oldu. 27 Mayıs 1960 askeri harekatı sırasında radyodan okunan bildirinin ambiyansı içinde söylenmiş bir ifade. Yıllar içerisinde hep farklı şekilde tezahürleri üzerimde olmuş bir cümledir. Attilâ İlhan'ı yanlış anımsamıyorsam Mersin'de, evet çok kalabalık olmayan bir yerdeki söyleşisine katıldığımı anımsıyorum. Söyleşi dediğime de bakmayın, öyle çok fazla kişinin olmadığı, resmi olmayan bir dostlar meclisi. Egosantrik birisi değildi fakat bilgileri eskiydi. Eski bilgiyle eski dünya insanı arasında ciddi farklılıklar vardır. Nasıl anlatabilirim tam emin değilim ama İlhan'ın bilgileri 1990'da Milliyet'ten kupon biriktirip aldığınız ansiklopedi düzeyindeydi. Bilgi ve bilişsel bakış eskiydi ve güncellenmesi gerekiyordu. Yeni nesildeki arkadaşlarımız pek anlamayabilirler. Onlara gerçekten saygı duyuyorum. Fakat bu tarz insanlar halen günümüzde de aramızda dolaşıyor. Elbette mesele sadece bilgi değildi. Attilâ İlhan'ı dinlerken daha o zamanlardan Cumhuriyet'in yıkılmaya muktedir izini görebiliyordum. Bu çok acı bir gerçekti. Çünkü Attilâ İlhan'ı tanımadan evvel karşımda bir devle karşılaşmayı bekliyordum. Oysa normal birisi çıkmıştı karşıma. Bu hayal kırıklıkları hayatımız boyunca bizi hiç bırakmadı. Hem tarihsel perspektifte hem de birçok alanda. Peki, Attilâ İlhan'ın az evvel ilettiği bilgi doğru mu? Özellikle şunu söylemekte fayda var. Yayınlanmış toplu bir KGB kaydı yok. İsimler, olaylar, kronolojik düzlem veya bir tasnif. Fakat Attilâ İlhan henüz hayattayken yayınlanmış bazı kayıtlar var. Bunlar bir şekilde KGB adına hizmet verip sonrasında taraf değiştirmeyi seçmiş kişiler. Bu tarz soğuk savaş transferlerinde ki bugünün reel politiğinde de geçerli, transfer olan kişi yanında belgelerle deyim yerindeyse yeni kulübüne geçer.
Burada da kimi görüyoruz? Mitrokhin arşivi. Vasily Mitrokhin. Aslında Vasily Mitrokhin Soğuk Savaş'ın sonlarında Amerika Birleşik Devletleri ile temasa geçmek istiyordu ama İngiltere ile bir temas kurdu ve elindeki belgeleri İngilizlere teslim etti. Şimdi bu kayıtlar hakkında tabii tarihi bazı tetkikler yapıldı. Türkiye'de bu belgelerde de geçiyor. Özellikle 1960'ların ortalarıyla 1980 aralığında genelde sağ orijinli şiddet ağını NATO Gladio tarafına bağlıyoruz. Fakat bu belgeleri incelediğimizde sol orijinli gruplar ve organizasyonların KGB tarafından yönlendirilmeye çalışıldığını, bilgi akışı edinmek istediklerini, hatta dolaylı anlamda silah sevkiyatını sağladıklarını da söyleyebilirim size. Bunu sadece Mitrokhin arşivi özelinde demiyorum. Genel KGB Sovyet kayıtlarında şu çıkmakta. Sovyetlerin Türkiye özelinde bir rejim değişikliği planı yok. Bunu net bir şekilde iletmek istiyorum. Hatta Orta Doğu'da Latin Amerika'nın aksine gerçekçi bir beklentisi yok. Soğuk Savaş'ta Yemen Halk Cumhuriyeti özelinde bir aslında beklentisi vardı ya da Baas gibi, Nasırcılık gibi yapılanmaların içinde. Fakat orada da bile ilerici olarak kodladı ve kademeli şekilde Marksist-Leninist geçişi yapmak istediği yapılanmaları destekledi. Çok uzun bir konu fakat FKO gibi yapılanmalara KGB net destek veriyordu. Hatta lider diyebileceğimiz bazı figürleri onların aynı zamanda ajanlarıydı. Onlardan biri Vadiye Haddad idi. Hatta bu bir iddiaya göre Türkiye'deki sol gruplara, güney sınırımızdan sızdırılan silah işinde olanlardan biriydi aynı zamanda. Türkiye'de ise Mitrokhin arşive göre bazı sızan KGB kayıtlarına göre Etienne Manak, kod adı Taksim olan bir Fransız, 70'li yıllarda Türkiye'de kullanılıyor. Bu adam normalde Fransa'nın Pekin elçisi. Fakat İkinci Dünya Savaşı yıllarından itibaren Türkiye'deki komünist ve sol gruplarla bağlantısı var. Fakat bu bağlantının derinliği halen muamma. Çalışılmış bir konu yok. Türkçe kaynak neredeyse yok. Gelelim Attilâ İlhan'ın iddiasına. Bu bağlamda baktığımızda Attilâ İlhan yanlış bir zemin üzerinden aslında neden sonuç ilişkisi kuruyor. Aslında az evvel biraz bahsettiğim gibi argümanı dayanaksız değil. Fakat kurduğu bilişsellik doğru değil. İlhan'ın bu veya buna yakın birçok argümanı vardı. Duruşundan bahsetmiyorum. Duruş sadece bazı şeyleri kurtarmak için bir bahane olamaz. Bunu özellikle çuvaldızı kendimize batırırken söylemek isterim. Peki Attilâ İlhan'ın bu total yanlışlar tahayyülü üzerinden kendimize ayna tutabilir miyiz? Kritik bir soru. Dilerseniz daha da açalım.
Cumhuriyetçi, ulusalcı ya da Kemalist profilindeki simalar nerede yanıldılar? Yoksa bilgileri Attilâ İlhan gibi zamanla eskidi mi? İdeolojik anlamda bizler kaybederken aydınlarımız da mı süreç dahilinde kaybetti? Aslında bu ilerleyen dönemde açacağım bir konu. Fakat Attilâ İlhan bunun için önemli bir figür. Kendi sorularımıza Attilâ İlhan üzerinden pekala yanıt ararken ister istemez Türkiye'de yaşanan olaylar, kırılımlar ve bununla birlikte ortaya çıkan sonuçlar karşımıza çıkmakta. Yine sonda söyleyeceğimi başta söylemek istiyorum. Ortada bir Kemalizm ifadesi dolanıyor. İşte Kemalizm, Kemalizm, Kemalizm. Ben fikriyat açısından Kemalizm ideolojisinin net olduğu taraftarı değilim. Eğer böyle bir ideoloji varsa bu fiiliyatta 10 Kasım 1938'de, 12 Mart 1971'de ise zımmen öldü. Biz bu adını koyamadığımız duruşun romantize edilmiş akılcı yansımasını yakalamaya çalışanlarız. Her şey yoruma açık. Bu yüzden sol Kemalizm, sağ Kemalizm, merkez Kemalizm ya da sade Kemalizm gibi ifadelerin hiçbirine katılmam mümkün değil. Bunu ilerleyen zamanlarda daha çok açacağım. Fakat Kemalizm, Atatürk yaşarken dahil olmak üzere günümüze kadar 1000 defa farklı şekilde versiyonu yaşanan ve yaşananlar ekseninde değişen bir davranışlar bütünü. Türkiye'nin serüveninde Kemalizm 1000 defa farklı yorumlandı. Şekil değiştirdi, kabul edildi. Değişimler içinde referans noktası haline getirildi. Modernleşme kuramı açısından Kemalizm, epistemolojik açıdan Kemalizm, yapısal işlevselcilik ve ilerlemecilik açısından Kemalizm gibi başlıklar aslında siyaset oyununda muallakta kalan daha çok Kemalist olduğuna inanılan değerlere saldırı mahiyetinde ya da açıklama mahiyetinde akademik perspektifte incelenen başlıklar. Sadece bu iktidar döneminde bile Kemalizm 3-4 defa form değiştirdi. Haliyle stabil bir tanımdan burada bahsedemiyoruz. Attila İlhan'da da bu çelişkiler var. Fakat sorunlu olan taraf çelişkilerin medeniyet tasavvurunu etkilemesi ve bunun yansıması olarak paranoid perspektiflerin kitleye yayılması olsa gerek. Daha da kötüsü bu total çelişkilerin Cumhuriyet'in fikren yıkılmasında bir kerte haline gelmesi demek. Peki neden böyle oldu? Nerede yanıldılar? Bunun için entellektüel iradenin kuramsal bağlamına bakmak gerekiyor. Çünkü çelişki sadece iç ve dışta yaşanan gelişmelerin silsilesi değildir. İdeolojinin yüce nesneleri herkes için farklı anlamlar ifade edebilir. Bu aslında bizim evrimsel geçmişimizle doğrudan bağlantılı.
İçsel ve dışsal açıdan yapılan doğrulama, kanaat ya da anlama ile bağlantılı diyebiliriz. Psikanalizin etiği diyebileceğimiz bir başlık bu ama inanç gibi duygular dışsaldır. İnsanların pratik fiili yaşayışları içinde radikal biçimde dışsal reaksiyonların totalidir. İdeoloji de böyle dışsal radikal biçimde kendine koşul ve hükümler yaratıyor aslında. Bu seküler dinler yani ideolojiler özelinde tıpkı ilahi olduğunu iddia eden dinlerdeki gibi kendini yansıtır. İlkel topluluklardan modern bireye şöyle bir çizgi çektiğimizde bu yön insanın evriminde de göze çarpmakta. Şimdi diyeceksiniz ki sen bunu tolere edebiliyor musun? Soruya soru sorarak sıradanlıktan ve hatadan açıkçası kaçınıyorum. Etkili bir silah, gerçekten tavsiye ederim. Fakat bunu yapamayanlar da var. Eksiklik diyemem fakat entellektüel bilincin bir mizanseninden öteye gitmediğini birey özelinde çok net anlayabiliyorsunuz. Özellikle Cumhuriyetimizin yıkılışında. Entellektüel iradede de yanılgı, az evvel ifade ettiğim gibi sadece evrimsel sürecin bize getirdikleri değil, aydınlanmacı iradenin kendi içindeki hata kodlarıyla aslında devam eder. Bizler bu salgına eğitim öğretim döneminde yakalanırız. Bunu sonrasında paspaye, hatta arabesk, hatta tıpkı Oktay Sinanoğlu'ndaki gibi tiplemelerde olduğu gibi aşağılık bir şekilde yapıldığı gibi yorumlara da kalkarız. Az sonra onlara gireceğim. Doğu Batı tartışmalarında olduğu gibi özellikle. Fakat modernite kendi içinde aydınlanmacı diyalektiğin sorunlarını taşır. Elbette bu doğrultuda birçok farklı başlık karşımıza çıkıyor. Fakat aydınlanmanın temel sorun haline gelmesi, tanımlama, daha doğrusu kavramların nesnelliğini yitirmesi ve etiğin yitirilmesi bağlamında olduğunu açıkçası düşünüyorum. Etik kimin umrunda ki? ChatGPT ile karşında görüştüğün şeyden özür dilemeyi etik olarak görenler var. <laughs> Güler misin, ağlar mısın? Karşındaki bir varlık değil. Evrene karşı soru işaretlerin ya da derdin veya hayat planında bile yapay zekaya indirgenen davranış şekli bir pratik değil. Aksine bir zayıflık emaresidir. Bunu İtalya'nın kuzeyinde 14. 15. yüzyılda gelişen birey nezdinde idrak edelim lütfen. İmkanlar kısıtlı fakat merak ve kendine yenilik katma arzusu para kazanmaktan çok daha öte bir estetiği beraberinde getiriyor. Fakat tanımlamalar karmaşayı getirdiği gibi hataya dair kodlamalar da yanılgıyı getirmekte. İşte bizim Tanzimat dualizminden bu yana tartıştığımız, artık rejim yıkıldığı için tartışılmayan konuya geldik.
Kodlama yanlışlığı, yani ikilikler. Bu bizim fikir dünyamızda çok derinden etkilenen, hatta bir fay hattı yaratan bir başlık. Fakat bu fay hattını konservatif felsefe temellendirmelerle düşünmeyin lütfen. Bunu kavramsallaştıranlar Adnan Adıvar gibi entellektüel bilince sahip olanlar değil. Hilmi Ziya Ülken gibi tam anlamıyla yanlış çevirilerin ürünleri tarafından bu noktaya getirildi. Kavramsallaştırmadan kastım öyle çok profesyonel bir şey gibi düşünmeyin lütfen. Doğu-Batı tahayyülü halen Facebook seviyesinde. Medeniyet tahayyülü neyi kaybettiğini hatırla hesabı gibi ucube, hatta kanalizasyon segmentinde. Tarihi anlamda elbette buna tezat insanlar çıktı. Rusya'dan gelen Türkler ya da Tanzimat dualizmi içerisinde yetişen, dünyayı bir şekilde anlamaya çalışan insanlar, İmparatorluğun son devrinde çıkan önemli kişiler ve Atatürk tabii ki. Fakat bu bir okyanus akıntısıydı ve devamı gelmedi. Bunların daha öznel nedenlerine elbette sonrasında geleceğiz. Fakat Attilâ İlhan gibi Cumhuriyet'in ilk döneminde doğanların evreni kavrayış şekilleriyle İmparatorluğun son devrini görenler arasında bile uçurumları çok net görebiliyorsunuz. Fakat bazıları fikriyat açısından bugün geldiğimiz tıkanmanın mimarları olarak öne çıkıyor. Saygısızlık yapmak istemem. Fakat bunlardan biri maalesef ki Attilâ İlhan'dır. Tek değildir ama onlardan biridir. Daha da acısı bizim fikir mahallemizde ya da bizim fikir mahallemizin biraz yakını veya biraz uzağında bu gibi asker sivil insanların sayısının sandığımızdan çok daha fazla olmasıyla karşı karşıyayız. Bunun sert bir bakış olduğunun farkındayım. Çünkü tabu haline getirdiklerimize dair bir karşı çıkış yapmaya çalışıyorum. Bunların içerisinde maalesef suikaste uğrayıp faili meçhul cinayet ekseninde yitirdiğimiz bazı simalar da var. Misal Ahmet Taner Kışlalı. Suikaste uğradığı günleri net hatırlıyorum. Çok korkunç bir son. Çok üzüldüğümü anımsıyorum. Fakat Ahmet Taner Kışlalı geride ne bıraktı? Bunu lütfen hatırasına saygısızlık yaptığım şeklinde yorumlamayın lütfen. Şimdi duruş diyebilirsiniz. Fakat duruş tek başına bir anlam ifade etmiyor. Ki zaten cumhuriyetçilerin bu topraklarda bir duruşu olmak zorundadır. Bu bir erdem değildir. Aksine zarurettir. Az sonra Attilâ İlhan'ın fikriyatında buna biraz değineceğim.
Ya da bir milat koyalım. Bir başlangıç tarihi. Her zamanki standart ilettiğim zaman dilime. 12 Mart 1971. Bu tarihten sonra Kemalist ya da ulusalcı veya cumhuriyetçi simalardan iktisadi teori, sosyal bilimler teorisi, kavramsallaştırma, siyasi organizasyon doktrini ve birçok farklı başlığı görebiliyor musunuz? Sarı saçlı, mavi gözlü bir Mesih'i beklememiz gerekiyordu. Ya da her seçimde belli bir partiye oy vermemiz gerektiği bize belirtiliyordu. Bunları söylüyorum fakat bir yandan da emin olabilirsiniz ki üzülüyorum. Çünkü bunların birleşimi yüzünden bugün Cumhuriyeti kaybettik. Peki Attilâ İlhan'a geri dönelim. Romanlarında sorun olmayan bu kişi nasıl oldu da hatalarla dolu bir fikriyat bırakmayı başardı? Aslında bu az evvel kısmen girdiğim genel fikirsel temelin yerele indiğinde bize dair olan fay hatlarından kaynaklı. Bunun başında modernizm, daha doğrusu Doğu-Batı tanımlama anlamındaki genel sorunlar da ortaya çıkmakta. Lafı çok fazla dolandırmadan söylemek istiyorum ki Attilâ İlhan'ın medeniyet, modernizm ve Batı algısı edebiyatına yakışmayacak leşlik ve sıradanlıklar içermekte. Bu konuda neden bu noktadayız? Gerçekten anlamak mümkün değil. Bu mevzuya dokunan herkes inanılmaz yanılgılar ve tabuları tekrarlıyorlar. Çağdaşlaşma Osmanlı'dan itibaren klasik şemaya uymamış. İyi de klasik şema ne? Sizin ve çoğunuzun kabul ettiği o klasik şema kendi içinde birçok çelişki, kaotik durum ve tesadüflerle dolu. Bir dizi bütünlüklerin birleşimiyle bağlantılı. Çağdaşlaşmanın bir diğer aşamasının batılılaşma olarak tanımlamayan İlhan, bunu aldatmacı olarak görüyor. Sonrasında ise kültürel etkileşimi doğrudan taklit olarak kodlayıp bilinmez hangi gelecek adına geçmişi silmeye meraklı diyerek ortada bırakarak direkt hatta fişleyip kestirip atıyor. Nereden girsem diye düşünüyorum fakat baştan sona hatalı tanımlamalar. Attilâ İlhan da kabul gören, bizim fikir mahallemizde de çokça dolanan, oradan mukaddesatçı ve Soğuk Savaş ile dağılmış milliyetçi zihinlerde de bilinç bulan bu nedensellik baştan sona yanlış. Hani biri çıktı dedi ya 150 yıl boyunca bize masallar anlattılar diye. Şimdi güler misin, ağlar mısın? Her neyse. Birincisi bu işin temel dinamiği olan ekonomik kültürel kodlar. Sanki her yerde müthiş planlanma, programlanma, kesintisiz bir süreklilik içinde ilerliyor gibi bir algı var. İlhan gibi simalar ki tam tezatı olduğunu iddia eden fakat Frankofon göndermelerden çekinmeyen Büyük Doğu çevresinin Tarihten hata buldukları Fransa'dan hatta ve hatta kendi ülkelerinden haberleri yok. Bu sert bir eleştiri gibi görünebilir. Fakat kendi ülkesinden haberdar olan kişi bu şekilde bir nedensellik kurmaz. Misal Almanya'da Bürgertum gibi ayırt edilir bir orta sınıf formasyonu gibi sistemler Fransa'da farklı, İngiltere'de farklı, İspanya'da farklı, Amerika'da farklı, İtalya'da farklı. Yani bambaşka şekillerde ilerliyor. Haliyle Türkiye'de de farklı şekilde ilerliyor. Attilâ İlhan ve türevlerinin klasik şema dedikleri mevzu daha baştan hatalı. Bir de bu Doğu-Batı mevzusu. Batı nerede başlar? Nerede biter? Doğu nedir? Bir tarafta Heidegger, diğer tarafta Mevlana'yı vesaireyi koymaya çalışıyorlar. Böyle bir evren algısı olamaz. Şunu kabul ediyorum. Geleneksellik veya modernlik zıtlığın oluşumu, Batı'nın ontolojik tasavvuru ve epistemolojik ilkelerinin aslında değişmesiyle ortaya çıktı. Fakat bu zıtlık bizde korkunç şekilde ele alındı, alınıyor. Türkiye'de mukaddesatçı kanat bu iş öylesine lağım haline gelmiş durumda ki alıcısı iradenin en üstünde bile bulunmakta. 150 yıldır yalanlarla aldatılıyormuşuz falan. Bunlar boş insanların işleri ancak. Üzgünüm, Attilâ İlhan da bu yaklaşımı kabul ediyor ve bu yaklaşımı kabul eden hataları tekrarlamakta. Attilâ İlhan'da da Doğu Batı ve çağdaşlaşma sorunlarının yanında İsmet Paşa algısı da onun fikriyatını farklı bir noktaya götürmekte. İsmet Paşa'nın İsmet İnönü'ye dönüşümü aslında yön çevresinde yapılan bir tartışmaydı ilk zamanlar. Beklentiler kendisinden her zaman çok büyüktü. Bunun ne kadarını kendisi karşılayabildi? Devrimci idealleri zamanla mı, şartlara göre mi yoksa bilinçli şekilde mi yok oldu? Bizim fikir mahallemizde İsmet Paşa'ya yönelik aslında sanıldığından çok daha fazla eleştiri var. Mesela sonrasında mutlaka konuşmak istediğim Niyazi Berkes'te de bu iş artık zirvede. Politik anlamda bizler de bazı şeylerin farkındayız. Fakat Attilâ İlhan öylesine bazı ifadeleri kullanıyor ki şaşırmamak içten değil. Hangi Atatürk kitabında köy enstitülerine, halk evlerine, Yunan-Latin temeline dayalı bir kültür seferberliği olduğunu iddia etmekte. Hangi sol kitabında ise argümanları gerçekten çığırından çıkmakta. Müzik öğretimini bile İnönücülük olduğunu iddia ediyor. İşte sadece Mozart'ın Türk Marşı mandolin ile çalınabilirmiş ona göre. Zaten köy enstitüsü İnönücülük. İnönücülük diye bir şey olduğunu kesinlikle sanmıyorum. Böyle bir kavramsallaştırma yok. Entellektüel ifade ürettiğini iddia eden kişiler Türkiye'de neden kültür teorisyenliği yapmaya kalkıyor?
Bakınız, girişimleri küçümsemiyor fakat teori aslında böyle bir şey değildir. Attilâ İlhan'da da travmatik krizlerini teselli eden bir hava var. Edebiyatında zaten bu belli. Fikriyatında ise bu kendisini ısrarla hataya sürüklüyor. Köy enstitüsü romantizmini elbette ben de tekrar etmeyeceğim. Fakat esasında gimnazyum olan bu metodoloji bir şekilde basma kalıp ifadelerle açıklanamaz. Daha doğrusu açıklanması düşünülemez. Attilâ İlhan hakkında aslında benim eklemek istediğim çok şey var. Fakat fikirlerine baktığımda sevdiğim bir yazarın gözümün önünde biraz daha küçüldüğünü hissediyorum. Ve bu da bana açıkçası rahatsızlık veriyor. Atatürk'ü anlamaya çalışırken hataya sürüklenen hayatlar. Bununla çok karşılaştım. Özellikle tarih yazımında ve fikir üretiminde. Esasında burada en önemli soruyu şu şekilde dillendirmemiz gerekiyor. Bu argümanların totali bize ne gibi bir zarar verdi? Aslında sanılandan çok daha fazla zarar verdi. Fikir üretmede fenomenleri son derece sınırlı olan bir toplumda, belli ezberler tekrarlanması halinde bu toplumun içinde kendinde rahatlıkla taraflar toplayabilir. Sonuçta ısrarla yaptığın bir ezber var ve bu ezberler inanılmaz hatalı. Tabii kendisi hakkında çok çeşitli değerlendirmeleri bulabilirsiniz fikriyatında. İşte Karl Marx'tan örnek aldığı şeklinde ben bunların gerçeklikle doğru orantılı olduğunu kesinlikle sanmıyorum. Çünkü bazı şeyleri okusa bile anlamamış olabilir. Yanlış anlaşılmasın bu lafım. Burada aslında en kritik sormamız gereken konu şu. Bize olan etkileri. Kastım burada sadece Attilâ İlhan aslında değil. Birçok farklı simayı burada örnek verebilirim. Ve bunlar emin olabilirsiniz ki bizim fikir mahallemizin en önemli insanları. Bize verdikleri zarar aslında faydadan çok daha fazlası zarar. Geleneksellere karşı ve moderniteyi savunurken iki arada bir derede kalan insanların ikilemleri bize fikirsel kırılımları kazandırdı. Özellikle bizim çevremizdeki gençlerin, insanların yön hareketi gibi bu yekpare olmayan ve aslında başarılmamış şeylerin peşinden gitmeleri bugün ve geleceklerinin karanlık olmasından ileri geliyor. Aslında modernite eleştirileri gözden geçirilirken sekülerizasyona karşı bir tepki Tanrı'nın rövanşı diye adlandırıyordu Gilles Kepel. Ben de buna kendi ülkem için Osmanlı'nın bitmeyen rövanşı diyorum. Ekonomiden tutun şehirleşmeye kadar. Oradan fikriyata geçin. Her şeyde imparatorluk döneminin sari hastalıklarını görüyoruz. Bu maalesef Attilâ İlhan da cumhuriyetçi olarak tanımlasa da kendini göstermekte. Yanılgı ve aldanmalara dair soru sormaktan gerçekten çekinmemek gerekiyor. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.